Merhaba, on bir Haziran Çarşamba günü Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay bize neler getirecek, hangi konular daha çok iki hafta boyunca gündemimizde olacak ve burçlara göre bizi nasıl etkileyecek? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden bunun için çok teşekkür ederim. Evet, Yay burcu dolunayı on bir Haziran Çarşamba günü yirmi derecede gerçekleşiyor. Bu aslında çilek dolunayı olarak isimlendiriliyor. Bunun sebebi de Kuzey Amerika'daki yerlilerin verdiği bir isim. Haziran ayında olduğundan sebep bu çileklerin olgunlaşmaya başladığı bir dönem olarak gözlenmiş ve bu Haziran ayında gerçekleşen dolunaylara çilek dolunayı ismi verilmiş. Çiftçiler, doğa gözlemcileri, takvimciler tarafından bu şekilde kullanılıyor. Aslında astrolojik olarak bir anlamı yok. Yay burcu aslında bize biraz daha böyle hakikat, bilgi, inanç, keşif, yolculuklar ve özgürlük konularını getiren bir burç ve bu dolunayda da özellikle bu konuları daha fazla gündemimizde bulabiliriz. Bildiğiniz gibi dolunaylar bir aydınlanma, farkındalık yaşama ve bu farkındalık sonucunda da bazı bitişlerin yaşandığı bir dönem. Yeni aylardan itibaren yaşadığımız gelişmelerin sonuçlarını aldığımız bir döneme geçiş yapıyoruz. Ve Yay burcu da daha fazla değerlere, düşünce sınırlarımıza, inançlarımıza, bizi sınırlayan fikir ve inançlara önem verdiği için bu dolunayla beraber hangi farkındalıklara varacağız? Biraz bunların üzerinde düşünmemiz gerekecektir. Gerçeği arayan bir burç Yay burcu. Bu sebepten dolayı hakikatle yüzleşme, hakikati hem kendi yaşamımızda hem de diğer insanların yaşamlarında bulma, görme, bu tarz konularla karşılaşabiliriz. İdeallerimizle gerçekleşen olaylar arasında ne gibi farklar var? Biraz bu konularda da bilinçleneceğimiz bir süreç bizi bekliyor. Eğitim ve uzaklarla ilgili aynı zamanda Yay burcu. Her türlü üniversite, akademik girişimler, yüksek öğrenim ve yurt dışı ile ilgili konular gündemimizde olacaktır. Bu alanlarda tamamlanan süreçler varsa, yeni kararlar almamız gerekiyorsa, mezuniyetler, seçimler, hep bunlar gündemimizde ve yine uzak yerlere, farklı kültürlere seyahat planları da yapabiliriz. Özgürlük arayışımız artacaktır. Çünkü yay özgürlüğe çok önem veren, Aynı zamanda risk alan, maceraya atılan bir burç. Hayatımızda bizi böyle sıkıştıran, bizi istediğimiz gibi hareket alanımızı darlatan bir durumlar varsa bunlardan kurtulmak için biraz farkındalığımız yükselir. Özellikle bu ilişki hayatında ve iş hayatındaki bireysel özgürlük ihtiyacı artacak. Yay burcu şöyle ki bir okçunun yayını geriye çekip hedefe doğrultması gibi biz de niyetimizi belirlemeye ve bunları bir şekilde iz bırakmaya teşvik ediyor. Bu aslında bir şifalanma yolculuğu, bilge bir bakış açısı içerisinde yaşamın akışı şu noktasında hayatımızı nasıl daha ileriye taşıyabiliriz? Bunlarla ilgili e, olaylar bizi e, biraz aydınlatacaktır. Gene Yay burcunun gölge yönlerine bakarsak e, aşırı iyimserlik ve patavatsızlık da getirebilir. E, bazılarımız bu dolunayda daha fanatik bir şekilde ideallerimizin peşine düşebiliriz. Dobra davranabiliriz. Böyle doğru bildiğini söylemek e, uğruna biraz yani yaralayıcı bir dil kullanmak görülebilir. Bunlar arasında aslında bir fark var. Buna dikkat edelim. Daha fazla kendi düşüncelerimizi aktarırken, inançlarımızı aktarırken diğer insanların da fikirlerine, inançlarına saygı göstermek bu dönemde oldukça önemli olacaktır. Yaşanan olaylar içerisinde bunu hep beraber göreceğiz. Gene duygular yükselirse bir ateş burcu olduğu için ani tepki vermek, bunun yerine biraz daha olayları dışarıdan gözlemleyerek bakmak, rahatsızlıkları, hoş görmediğimiz durumları çatışmayla değil de daha fazla olayın derinine de biraz bakarak nasıl çözebiliriz? Bu tarz yaklaşımlar iyi olacaktır. Aslında Yay burcu bir hoşgörü, bir iyimserlik taşır. Bu yüzden bir bütün halinde yani insanlığın da kendini daha nasıl bir şekilde ileriye taşıyabilir, bir bütün halinde bakış hepimizi birleştirici bir özellik getirecektir. Şu soruları sorabiliriz kendimize. Hangi inançlar seni besliyor? Hangileri seni kısıtlıyor? Burada bir eleme yapma fırsatı da oluşabilir. Nereye gitmek istiyorsun ve bu yönde ilerlemek için neler yapman gerekiyor? Neleri değiştirmelisin? Yine attığın adımlar, şu anda ilerlediğin yol senin değerlerine uygun mu ve seni hedeflerine doğru taşıyacak mı? Hep bunlar önemli olacak önümüzdeki iki hafta boyunca.
Özellikle büyük resmi görmeye, yönümüzü yeniden belirlemeye ve gerekirse de yön değiştirme zamanı içerisindeyiz. Yay burcu biraz geniş bakar, detaylarda çok fazla inmek istemez. Burada da hani gözümüzden kaçan durumlar da olabilir. Buna da biraz dikkat edelim. Dolunay sırasında gökyüzünde farklı gökyüzü oluşumları var. Diğer gezegenlerin etkileri var. Bunların başında Koç burcundaki Satürn ve Neptün, yine Aslan burcundaki Mars bu dolunayı aslında olumlu bir açıdan görüyor ve gökyüzündeki ateş enerjisinin daha fazla yüksek olmasını getiriyor. Özellikle harekete geçmek ve bu hareketliliğin uzun soluklu somut hale getirmek için motivasyonumuz yüksek. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta, çok fazla risk almayalım. Yani çok cengaver davranıp biraz daha kendimizi ateşe atmayalım. Bu yüzden ne istiyorsak çizeceğimiz yönden emin olmak ve bununla ilgili gideceğimiz yönle ilgili bilgiye sahip olmak aslında burada en önemlisi. Güneşin İkizler Burcu'nda olması da burada önemli. Çünkü Güneş İkizler'de, Ay Yay'dayken bu dolunayı yaşıyoruz. Ve Güneş ikizlerdeyken biliyorsunuz bilgi, bilgiyi kullanmak, bilgiyi yaymak, bilginin akışının hızlanması, iletişimlerin daha hızlı olması, bunların hepsini daha yoğun bir şekilde yaşıyor olacağız. Bu yüzden çok fazla fikir oluşabilir ve bu fikirler arasında bir bocalamaya girebiliriz. Buna dikkat edelim. Hangi yöne gideceğimiz konusunda ikilemlikler olabilir, kafamız karışabilir, dedikodular olabilir, istemediğimiz bilgi kirliliği içerisinde kalabiliriz. Bu yüzden biraz daha bu konuda dikkatli olmak, doğru bilgiye e, ulaştığımızdan emin olmak önemli olacaktır. Burada Dolunay sırasında Mars'ın da önemli bir etkisi var. Aslan Burcu'ndaki Mars bu harekete geçme zamanını, motivasyonu bize veriyor. Ama bir yandan da dikkatli olmamız gerekiyor. Hareketi çok hızlandırabilir. Bu cesaret, girişimcilik enerjisi artarken aynı zamanda öfke, sabırsızlık ve fevri bir durumlarda yaratabilir. O yüzden buna biraz dikkat edelim. Kendimizi daha kontrollü, daha kendimizi bu emin olduğumuz, harekete geçecekken emin olduğumuz durumlar yaratalım. Bir anda inisiyatif alırken riskleri de ölçelim. Bu Dolunay bize ne yapmamızı söylüyor? Aslında cesurca adım atın da diyor. İçgüdülerine güven ama önce duygularını da geçici mi kalıcı mı olduğuna bak.
Hemen işte bu Mars'ın etkisiyle bir anda fevri bir şekilde karar almak aslında çok faydalı olmayacaktır. Bu enerjiyi özellikle bilinçli ve amaçlı bir şekilde kullanmak önemli. Gereken değişimleri başlatma cesaretini gösterelim. Sınırlarımızı belirleyelim. Ama e, sırf bu sınırları belirleyeceğiz diye de çok fazla etrafımıza da bir sert bir bakış içine girmeyelim. Gerçek hedefler burada önemli. Gerçek hedeflerimizi belirlemek aslında bu dönemde Jüpiter'in de yengeçe geçmesiyle beraber bize yolu biraz daha açacak. O yüzden ayaklarımızın yere bastığı, gerçekleştirmek istediğimiz konulardan emin olalım ve niçin bu hareket ettiğimizi bilelim. Bize inanmadığımız, artık hizmet etmeyen, inançlarımızı sorgulayan konuları da bırakmaktan korkmayalım. Bu dolunayın önemli bir sloganı diyelim. Tepkiyle değil, niyetle hareket edelim. Gerçekten yay aslında inandıklarımızı, niyetlerimizi, hayatta ilerleme, büyüme, genişleme enerjisi taşıyan bir burç olduğu için burada ne yaptığımızı bilmek çok önemli olacaktır.